Dünyanın en yüksek ve en zorlu yollarından biri. Himalayaların Karakoram Amir Dağları'nın kalbinden geçen Karakoram Otoyolu. Halk arasında Dostluk Yolu olarak bilinse de bu yol aynı zamanda dünyanın en tehlikeli yollarından biri. Soğuk Savaş'ın en çetin dönemlerinde iki komşu ülke, Çin ve Pakistan, dünyayı hayrete düşürecek cüretkar bir projeye imza attı. Amaçları basitti ama bir o kadar da zordu. Aralarındaki aşılmaz gibi görünen coğrafi engelleri ortadan kaldırarak tarihin en zorlu dostluk ve ticaret yollarından birini inşa etmek. Bu, sadece bir otoyol projesi değil, aynı zamanda dünyanın çatısı olarak bilinen heybetli Karakoram Dağları'na karşı ilan edilmiş bir meydan okumaydı. Bu devasa girişim, iki ulusun sarsılmaz ittifakının ve ortak bir geleceğe duydukları inancın somut bir kanıtı olarak tasarlandı. Projenin hayata geçirilmesi, modern çağın en büyük mühendislik ve insan dayanıklılığı sınavlarından biri olarak tarihe geçecekti. 1960'ların sonunda başlayan ve yaklaşık 20 yıl süren bu meşakkatli çalışmanın sonucunda 1300 kilometreden fazla bir uzunluğa sahip olan Karakoram Otoyolu ortaya çıktı. Bugün sıklıkla dünyanın 8. harikası olarak anılan bu mühendislik şaheseri, Çin'in tarihi İpek Yolu üzerindeki Kaşgar şehrini Pakistan'ın kalbindeki Abbottabad bölgesine bağlıyor. Ancak bu bağlantı haritada çizilmiş basit bir çizgiden çok daha fazlasıydı. Akıl almaz zorlukların üstesinden gelerek kelimenin tam anlamıyla katı graniti oyan insan elinin bir zaferiydi. İnşaat, gezegenin en affetmez ve istikrarsız coğrafyalarından birinde adeta imkansızın sınırlarında gerçekleşti. Ekipler, 5000 metreyi aşan baş döndürücü rakımlarda oksijenin tehlikeli derecede azaldığı, kışın sıcaklıkların -40 dereceye düştüğü ve hava koşullarının bir anda cehenneme dönebildiği bir ortamda çalıştılar. Pakistan ordusundan 25 bin asker ve mühendis ile Çin'den gelen 15 binden fazla işçi bu devasa projede omuz omuza görev yaptı. Ellerindeki ekipmanlar çoğu zaman bu dağların haşmetine kıyasla son derece ilkeldi. Kazmalar, kürekler ve basit dinamit lokumlarıyla dünyanın en sert kayalarına karşı amansız bir mücadele verdiler. Bu insanüstü mücadelenin bedeli trajik bir şekilde çok ağır oldu. İnşaat sırasında resmi rakamlara göre 1000'den fazla işçi hayatını kaybetti. Yaklaşık 900'ü Pakistanlı, 200'ü ise Çinliydi. Ancak gayri resmi tahminler gerçek sayının çok daha yüksek olduğunu öne sürüyor. Ani çığlar, devasa toprak kaymaları, dar patikalardan düşmeler ve acımasız iklim koşulları her gün pusuya yatmış birer ölümcül tehlikeydi.
Bu yüzden otoyol, acı bir şekilde her kilometresi için bir can feda edilen yol olarak da anılır. Bu yol sadece betondan ve asfalttan değil, aynı zamanda binlerce isimsiz kahramanın terinden, kanından ve fedakarlığından inşa edilmiştir. Sonuç olarak Karakoram Otoyolu, insan iradesinin ve azminin doğanın en çetin güçlerine karşı kazandığı sarsılmaz bir zaferin anıtıdır. O sadece iki ülkeyi birbirine bağlayan stratejik bir ulaşım arteri değil, aynı zamanda uluslararası işbirliğinin ve imkansızın başarılabileceğini gösteren, taşa ve toprağa kazınmış ölümsüz bir destandır. Karakoram Otoyolu, dünyanın çatısına 4700 metreyi aşan görkemli Khunjerab geçidine tırmanır. Burası, Pakistan ve Çin'i birbirine bağlayan, bulutların üzerindeki asfalt bir şerittir. Ancak bu nefes kesen manzara hem insan hem de makine için acımasız bir gerçeği gizler. Bu olağanüstü yükseklikte atmosferdeki oksijen seviyesi deniz seviyesine göre neredeyse yarı yarıya düşer. Vücut bu ince hava ile savaşmaya başlar. Sürücüler için bu sadece bir nefes darlığı değildir. Baş ağrısı, baş dönmesi ve yorgunlukla kendini gösteren akut dağ hastalığı ciddi bir risktir. En tehlikelisi ise bu belirtilerin sürücünün muhakeme yeteneğini ve tepki sürelerini yavaşlatmasıdır. Bu dar ve affetmeyen virajlarda saniyelik bir gecikme bile felakete yol açabilir. Bu koşullar tonlarca ağırlıktaki demir yığınlarını da acımasızca sınar. Motorlar yanma için gerekli oksijeni bulmakta zorlanır ve güçlerinin önemli bir kısmını kaybeder. Ağır yüklü kamyonlar en dik yokuşlarda adeta emekler. Uzun ve keskin inişler ise fren sistemleri için bir kabustur. Sürekli kullanım frenleri aşırı ısıtarak fren zayıflaması denen duruma neden olur. Fren pedalına bastığınızda hiçbir şeyin olmaması bu yoldaki en büyük korkudur. Ayrıca düşük atmosfer basıncı ve sürtünme ısısı lastikler üzerinde muazzam bir baskı oluşturur. Bir lastiğin patlaması kontrolü tamamen kaybetmek anlamına gelebilir. Bu yüzden Khunjerab geçidini aşmak sıradan bir sürüş değildir. Bu, yorgun bir bedenle, zayıflamış bir makineyle ve affetmeyen bir doğayla girilen bir düellodur. Sürücüler her an tetikte olmak, araçlarından gelen her sesi dinlemek ve kendi vücutlarının sinyallerini göz ardı etmemek zorundadır. Çünkü burada, zirveye giden yolda bir anlık dikkatsizlik veya mekanik bir arıza ölümcül sonuçlara yol açabilir. Bu yolun en büyük düşmanı doğadır. Çığlar, heyelanlar ve ani fırtınalar. Bir anda yolu kapatır, araçları sürükler, hatta köprüleri yıkar. Karakoram Otoyolu, doğanın gücünü her an hissettiren bir yaşam mücadelesidir. Tüm tehlikelerine rağmen bu yol, Pakistan ve Çin arasında hayati bir ticaret hattıdır. Kamyonlar dar virajlardan geçerek milyonlarca insanın ihtiyacını taşır.
Aynı zamanda bölgedeki köyler için de bir yaşam damarına dönüşmüştür. Dünyanın 8. harikası olarak anılan Karakoram Otoyolu sadece bir asfalt şeridi değil, aynı zamanda insan iradesinin doğaya karşı verdiği mücadelenin yaşayan bir anıtıdır. Bu yolda direksiyon sallamak sıradan bir şoförlük deneyiminin çok ötesindedir. Adeta bir yaşam biçimidir, bir adanmışlıktır. Burada sürücülük yapmak her şeyden önce sarsılmaz bir cesaret ve çelik gibi bir sabır ister. Çünkü bu yol en ufak bir hatayı bile affetmez. Yıllarını bu güzergaha adamış tecrübeli şoförler, aralarında fısıltıyla bu yolculuğu ölümle dans olarak tanımlar. Bu şiirsel bir abartı değil, her gün yüzleştikleri gerçeğin en yalın, en soğuk ifadesidir. Her keskin virajda tekerleğin hemen yanında binlerce metrelik bir boşluk uzanır ve rüzgar uğuldar. Yukarıdan sinsice kopup gelen bir kaya parçası, aniden bastıran bir kar fırtınası ya da bir gecede yolu yutan bir heyelan, saniyeler içinde her şeyi sona erdirebilir. Bu yüzden gözler daima yolda, eller direksiyonda kenetlenmiş, zihin ise sürekli bir sonraki tehlikeyi hesaplamakla meşguldür. Bu kamyonlar onların sadece ekmek teknesi değil, aynı zamanda hareket halindeki sığınağı, yollardaki evidir. Rengarenk süslemeler, dualar ve sevdiklerinin solgun resimleriyle bezedikleri bu demir yığınları zorlu yolculukta onlara yoldaşlık eder. Peki, bu kadar riske rağmen onları her gün yeniden yola çıkaran nedir? Cevap, çoğu zaman basit ve bir o kadar da dokunaklıdır. Aile. Uzak köylerde, kasabalarda onları bekleyen eşleri, çocukları için bu tehlikeli oyuna her gün yeniden başlarlar. Bu yol, Pakistan ile Çin arasındaki hayati bir ticari damar olduğu kadar, sayısız ailenin de tek geçim kapısıdır. Taşıdıkları her yük, bir çocuğun okul masrafı, bir evin kirası demektir. Bu yüzden onlar için bu sadece bir meslek değil, aynı zamanda kutsal bir görev, kelimenin tam anlamıyla bir hayatta kalma savaşıdır. Her seferinde sağ salim menzile ulaştıklarında kazandıkları sadece para değil, aynı zamanda hayata karşı kazanılmış paha biçilmez bir zaferdir. Bugün Karakoram Otoyolu sadece bir ticaret yolu değil, aynı zamanda dünyanın dört bir yanından gelen maceraperestler için bir cazibe merkezidir. Dağ manzaraları, tarihi İpek Yolu'nun izleri ve sınır geçişindeki heyecan burayı eşsiz kılar. Karakoram Otoyolu, bir yandan insanın doğaya karşı kararlılığının, bir yandan da doğanın insana üstünlüğünün hikayesi. Bu yol sadece asfalt ve taşlardan oluşmuyor. O cesaretin, korkunun ve yaşam mücadelesinin ta kendisi. Bir sonraki çalışmada buluşmak üzere, kendinize çok iyi bakın. Daha kaliteli çalışmalar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.